Evet dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte nasıl karpuz ve kabak farmı yaparız onu öğreneceğiz dostlar. İsterseniz vakit kaybetmeden hemen malzemeleri almakla başlayalım. Arkadaşlar ilk önce bizim raylara ihtiyacımız var. Elektrikli ray alacağız, bir de normal ray alacağız. Huni alacağız. Hunili vagon alacağız. Sandığa ihtiyacımız var depolamak için. Daha sonra bir tane yapı bloğu alabiliriz. Ben buradan ladin tercih edeceğim arkadaşlar. Tabii siz kafanıza göre takılabilirsiniz. İsterseniz yavaştan bir başlayalım. İlk önce 9'a 9'luk bir alan açıyoruz kendimize. Sonra sandığımızı nereye koyacağımızı belirliyoruz. Daha sonra hunileri sandığa bağlıyoruz tek tek. Bu şekilde. Daha sonra bunun üstüne ray sistemimizi döşeyeceğiz arkadaşlar. Karşılıklı iki tane elektrikli ray olsa bize yeterli olacaktır arkadaşlar. Hem normal bir survival'da da bu kadar ray yapmaya gerek yok. Küçük, maliyeti az olan bir işlem yapacağız. Daha sonra arkadaşlar şurayı kapatmamız gerekiyor. Şimdi redstone meşalesine ihtiyacımız var. Buradan hemen onu da aldım. Buralara koyuyorum arkadaşlar. Daha sonra yapacağımız iş ise vagonu buraya koymak. Vagonu da buraya koydum. Çalıştırdım. Bu şekilde arkadaşlar devam edecek vagon çalışmaya. Ben izninizle oyunun sesini birazcık kısmak istiyorum. Bu şekilde tamamdır. Vagonun sesi rahatsız edebilir. Daha sonra şöyle yapı bloklarımızı koyalım. Bu çimenin üstüne su koyacağız arkadaşlar. O yüzden şöyle yanlarını toprak koyuyoruz. Çünkü buralara da ekim işlemini yapacağız. Bu şekilde. Bunun etrafını bir kapatalım arkadaşlar. Şöyle. Buraya ben cam döşemeyi düşünüyorum. Tabi siz kafanıza göre yapabilirsiniz. Cam döşeyince hem içi görünecek. Güzel olacak. Bunlarla işimiz kalmadı. Bunları atabiliriz. Bu şekilde buralara cam döşeyeceğim. Aynen böyle. Daha sonra çapamı alıyorum. Ve ekeceğim tohumları alıyorum. Karpuz ve kabak tohumlarını. Daha sonra bunları karşılıklı bir şekilde ekeceğim. Tabii bundan önce bizim suya ihtiyacımız var dostlar. Onu unuttuk. Hemen bir su alalım. Koyalım. Bunu atabiliriz. Şu şekilde. Daha sonra çapamızla açalım buraları. Sonra tohumlarımızı ekelim. Evet. Şimdi ben de oyun birazcık hızlı olduğu için hızlandırdım oyunu. Hızlı büyüyorlar. Sizde böyle olmayacak. Daha sonra bunların üstüne gözlemci koyacağız arkadaşlar. Gözlemcinin yanında da piston koyacağız. Normal bildiğimiz piston. Bir dakika yazamadım.
Aldım pistonu da. Bunların üstüne gözlemcileri koyuyorum. Bu şekilde. Daha sonra bunların yanına da pistonları koyacağım dostlar. Bunları tabi üstüne bir tane blok koyaraktan daha rahat halledebilirsiniz. Aynen bu şekilde. Buralara da koyalım. Evet. Gördüğünüz gibi koyduk arkadaşlar. Şimdi tek yapmamız gereken sanırım bir hata yaptım. Pardon, çok özür diliyorum. Pistonların yeri şu şekil olacak arkadaşlar. Hepinizden çok özür diliyorum. Bir alt katmanda olacaklar. Hemen düzeltiyorum. Aynen bu şekilde. Daha sonra camları koyabiliriz. Tek yapmamız gereken şu anda kızıltaş alıp arkadaşlar gözlemcilerin üstüne koymak. Hemen gözlemcilerin üstüne koyuyorum. Yalnız gözlemcilerden de bazıları hatalı olmuş. Hemen onları da düzeltmek istiyorum izninizle. Bunların hepsi aşağıya bakmak zorunda arkadaşlar. Aynen bu şekilde. Şimdi redstone'ları koyabiliriz. Ve artık çalışmasını beklememiz gerekiyor. Şimdi bunları kıralım ki çok rahat bir şekilde çalışsınlar arkadaşlar. Aynen. Gördüğünüz gibi şu anda çalışıyor. Baktığımız zaman buraya toplanıyor arkadaşlar. Ben isterseniz şunun hemen bir estetik görüntüsünü de bir halledelim arkadaşlar sizinle beraber. Şuradan ledini almak istiyorum. Aynen bu şekilde. Siz tabii daha güzelini yaparsınız dostlar. Burası açık kaldığı için tabii ki dışarıya fırlayabiliyor. O yüzden kapatmamız gerekiyor. Ben de oyun hızlı olduğu için bayağı verimli çalışıyor. Ama sizde de verimli çalışacağına garanti edebilirim arkadaşlar. Evet. Dostlar videomuz bu kadardı. Daha çok böyle farm videosu istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.